Evet, İslam uleması İsrâ ve Mi'raca dair bir takım sorular geliştirmişlerdir. Mesela İsrâ ve Miraç hadisesi bir gecede mi gerçekleşti yoksa iki ayrı zaman diliminde mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir olduysa da veya iki sefer olduysa da her ikisi Efendimiz uyanıkken mi olmuş bir hadiseden bahsediyoruz, bahsediyoruz yoksa uyku halinde mi veya biri uyanıkken biri uyku halinde mi tahakkuk etti? Bu anlamda sorular ulema geliştirmişlerdir. Bunlara cevap sadedinde bazı ulema der ki bir seferinde rüya halinde, diğer bir ikinci seferde ise hem bedenen hem ruhen uyanık olarak gittiğini söylerler. Bazı ulema İsrâ Efendimiz uyanık halindeyken dört sefer, bir seferde ise dört sefer olduğunu söyler. Bazı kimseler iddiaları da bunlardan bazıları Medine'de olmuş olduğunu haber verir. Ebu Şema İsra'nın rivayetlerindeki sayısal durumla ilgili farklı görüşler belirtiyor. Bir kere Mekke Kudüs Burak ile, diğer bir kere Mekke'den Sema'ya yine Burak ile, bir başka bir seferde Mekke'den Kudüs'e, Kudüs'ten de Sema'ya gitme şeklinde böyle üç sefer olduğunu rivayet ederler.